En zor anında telefonunda seni kim arıyor kardeşim? Hastalığında, sağlığında he? Kardeş bir derdin var mı? Yapacak bir şey var mı? Lan parayı siktir et ya. Manevi destek bile yetiyor. Arayanın var mı? Bir tane olsun. Aa, işte senin hakiki dostun o yavrum. El olsun kim olursa olsun. Seni arıyor, sana moral veriyor mu? İşte demek ki seviliyorsun. O adamı da asla bırakma ha, ben sana söyleyeyim. Etrafın kalabalık olduğuna gerek yok kardeş. Siktir et onu. Bir kişi varmış demek ki seni arayan, işte adam gibi adam dostun odur. Sakın onu bırakma ha. Açık söylüyorum. İşte o kadar.